Türkiye'min güzellikleri, kaderine küsüp Türkiye'me küsmeyen güzel insanlar. Siz varsanız her şey var. Kendinizi önemseyin be. Kendinize kıymet verin. Siz düşünsene, yoksanız hiçbir şey yok. Her yanı yemişlerle dolu bize sunulmuş bir armağan. Dört açın gözünüzü dünyaya. Ne demiştik? Bahar geldi memleketime, bahar. Çok zorda kaldığınızda kaldırın öpülesi alnınızı ve gökyüzüne bakın. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Siz varsanız her şey var. Yoksanız yok. Canınızı sıkacaklar olacak. Olmalı. Ve maalesef topraktaki karınca kadar da çokturlar. Ama bizim destanımızda yokturlar. Türkiye'min saygıdeğer insanları, hanımefendileri, beyefendileri. Ben bir size doyamadım. Bir de neye doyamamıştım? Kadınımın beyaz dişlerinde ezdiği üzüm tanelerine doyamadım. Bir de memleketimi sevmeye. Evet. Memleketim, memleketim, memleketim. Ne kasketim kaldı senin orayış. Ne yollarını taşımış ayakkabım. Son mintanın da sırtımda paralandı lan. Şile bezindendi şile. Sen şimdi saçımın akında, enfarktında yüreğimin ve alnımın çizgilerindesin. Memleketim, memleketim.